Eğer 430 euroyu geçmiyorsa sağlık sigortasına Türkiye'deki emekli maaşlarını bildirmelerinde hiçbir sakınca yok. O konuda hatta bu geçen sene 430 euroydu, bu sene artmış olmalı. Tam kesin bilmiyorum ama en azından bir 430 euro akıllarında tutsunlar. Bir de şöyle bir şey, bu belli bir büyük bir sorun var. Buradan erken emekli olmuş birisi veya emekli olmuş birisi eğer emekli maaşı kendisine yetmiyorsa sosyal daireden, Grundsicherungsamt'tan yardım alma hakkı var. Onu işte belli bir standarda 900 euroya yakın bir paraya tamamlaması gibi bir durumu var.
Hı hı.
Vatandaş buradan emekli olmuşsa, parası da yetmiyorsa, emekli maaşı düşükse buradan sosyal yardım alıyor. Bir de gidip Türkiye'de emekli maaşını açtırıyor. Bu hem iki taraftan yasak. Yani Türkiye'de maaş alırken burada sosyal yardım alamazlar. Buradan da sosyal yardım alırken Türkiye'den emekli maaşı alamazlar. Buradan ikaz ediyorum. Bu konuda çok büyük acılar, üzüntüler yaşayacaklar. Bunu yapanlar büyük cezalar.
Cezalar.
Bunu yapanlar hem savcılık mahkeme açacak hem o paraları faiziyle ödeyecekler. Hem burada hem Türkiye'de.
Geri ödeyecek.
Dolayısıyla bu bence çok önemli ve çok önemli sorunlar. Her sene emekli olan kişiler Türkiye'den her sene bir yoklama kağıdı var. Bunu muhakkak göndersinler. Form dolduruluyor. İadeli taahhütü göndersinler. Onu yapmadıklarında Türkiye'den maaşları kesiliyor. Aynı şekilde Türkiye'de yaşayan ben Alman vatandaşları tanıdım bu sene. Onlar da bir şekilde Almanya'dan emekliler yoklama kağıdı doldurup muhtarlıkta onaylatıyor. Hani halen hayattayım, yaşıyorum şeklinde. Bazı vatandaşlar bunu haksızlık olarak görüyor. Ya SGK niye benden her sene bunu istiyor? Yani yok, öyle bir şey yok yani. Almanya'dan emekli olan Alman vatandaşları da İspanya'dan, Türkiye'den nerede yaşıyorlarsa oranın resmi bakanların onayıyla bir yoklama kağıdı göndermeleri gerekiyor. Göndermediklerinde Türkiye'de maaşları kesilir. Şöyle bir şey, iki taraftan emekli olan insanlar isterse, diyelim uzun süre Türkiye'de kalacak, isterse buradaki sağlık sigortasını durdurabiliyor.
Evet.
İki taraftan emekli.
Kaç gün kalacaksın mesela?
Sağlık, evet, baştan karar verecek.
Onu nasıl karar verecek vatandaşımız?
Ben bir sene kalacağım.
Hı hı.
Buradan da 1500 euro diyelim emekli maaşı alıyor. Sağlık sigortası 150 euro.
Pflege bakım sigortasıyla beraber 170 euro iyi para. Ben Türkiye'den zaten sigortamı açtıracağım, hastalık sigortamı değil. Buradakini durdurabilir. Yani böyle bir hakkı var. Gidip dilekçe veriyor. Benim hastalık sigortamı ödemeyin. Döndüğü gün, Türkiye'den döndüğü gün gidip benim tekrar sigortamı ödeyin deyip açtırabiliyor. Bunu yapanlar var. Hani bilenler, yasaları bilenler bunu durdurur.
O paralar vatandaşın maaşıyla kendisine mi ödeniyor?
Tabii o maaşın üstüne 170 euro daha koyuyor.
Çok güzel. Bak bu şimdi evet, bu çok önemli bir konu. Bu ek gelir. Sevgili vatandaşlar, burada Rıza Bey'e çok teşekkür ediyorum bu bilgi için.
Evet. Rica ederim. Rica ederim.
Çok iyi anlamak lazım. Rıza Bey şunu diyor. Almanya'dan emeklisiniz, Türkiye'den de emeklisiniz. Türkiye'ye gidiyorsunuz. Bir sene, iki sene kalacaksınız. O zaman Alman sizin Almanya'daki emeklilik maaşınızdan bir sigorta kesintisi var diyor. Alman emeklilik kasasına deyin ki ve SSK'ya ben sağlık kasasına ben artık Türkiye'den bir durdurun. Dolayısıyla bu ayda 100 lira olur maaşa göre, 150 lira olur, 200 lira olur.
Tabii.
Bu sağlık kasasına yani AOK'ya, BKK'ya vesaire ödenmiyor. Size brüt bir maaş olarak yani net maaş olarak geliyor ve bu bir zam yani 150-200 euro da ciddi bir para.
Tabii.
Dolayısıyla tekrar
Döndüklerinde Almanya'ya gelir gelmez gidip aynı gün açtırabiliyorlar.
hiçbir hak gaspı olmuyor, menfaat süper.
Yok, yok. Bunu milyonlarca Alman, yurt dışında yaşayan Almanlar yapıyor bunu.
Evet.
Hiçbir hak kaybı yok.
Süper.
Ama bu sigortanı sen Türkiye'de yaşıyorsun deyip kapatma zorakiliği de yok. Yani zorunluluğu da yok. Onu da bilsinler, o hakları var yani.
Yani o gelen yazıda kapatın diye bir vatandaşa geliyor.
O yasak. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey mümkün değil.
Yok. Kapatın diyemiyor da zaten yurt dışında yaşıyorsunuz diyor. Sigortanızı kapatın diyor. Yani işte bildiğimiz kadarıyla falan diyor. Yani kesin
Ha,
Onlar
bilgileri yok.
evet.
kendilerine iş çıkmasın, bürokrasiden kurtulalım.
Aynen.
Ondan.
Şimdi diyelim ki Türkiye'de gitti, buradaki sigortayı kullandı. 40-50 bin euroluk bir ameliyat oldu, masraf geliyor. Yani buradaki sigortalar masraftan kurtulmak istiyor.
Tabii. Aynen, aynen.
Evet.
Evet.
Bu dediğiniz yani Almanya'da kapatsın sigortasını, Türkiye'de açtırsın, o maaşı yüksek olanlar da önemli.
Önemli, evet.
Bazen 200, 300, 400 euroya varan, 1500-2000 euro emekli maaşı alanlar var.
Evet.
Büyük şeyler, fabrikalardan falan mezun emekli olanlar var. Dolayısıyla o önemli. Başka